Merhaba. Bu videonun konusu Kahuna Manna tekniği ile tezahür ettirme sanatı. Öncelikle yaratım çalışması, yani tezahür ettirme konusunu biraz değinelim istiyorum. Daha sonra Kahuna Manna tekniği ile sizlere yaratım çalışması yaptıracağım. Yani aslında burada nefesle kendi yaşam enerjimizi kullanarak yaratım çalışması yapmak. Hayatımızı kendi ellerimizle mi yapıyoruz? Yoksa birilerinin dediği gibi her şeyden önce belirlenmiş durumda ve bizim kaderimizi seçme yeteneğimiz yok mu? Bu gezegende milyonlarca insan hayat yollarının önceden çizilmiş olduğuna ve onu değiştiremeyeceklerine inanıyor. Bu inanç sistemleri genetik olabilir. Bir nesilden diğerine aktarılabilir. Ruhun rızası olmadan örülen kader ağlarını izlemeyi reddedenlerimiz için bu düşünce yapısını kabul etmek imkansızdır. Fiziksel varlıklar olduğumuzu kabul ederiz ama bunun sadece küçük bir parçamız olduğunu düşünürüz. Doğamız gereği ruhsal olduğumuz ve tamamen kader tarafından yönetilmediğimiz konusunda ısrarcıyızdır. Öncelikle gerçeklik kavramı konusunda net olalım. Yaygın düşünce, ruhsal olanın bir yanılsama ve fiziksel olanın olanın da gerçek olduğudur. Peki ya bunu tersine çevirir ve ruhsal olanın tek gerçek şey olduğunu, fiziksel olanın ise sadece yanılsama olduğunu söylersek? Sadece inançlarımız bizi burada tuttuğu için burada olduğumuzu düşünürsek? Eğer fiziksel olan yanılsama ise ruhsal gerçeklik bu yanılsamada değişiklikler yaratabilir. Eğer hepimiz ruhun sonsuz özünü görebilseydik, fiziksel dünyada tezahür ettirme düşüncesi o kadar da uzak bir ihtimal sayılmazdı. Theta Healing'de yaratım, tezahür ettirme kavramı, var olan her şeyin yaratanın gücünü kullanarak fiziksel dünyada bir şeyler yaratmanın mümkün olduğu inancını ifade eder.
Her ifade, düşünce ve eylem bizim hayatta yarattıklarımızın birer yansımasıdır. Yaratmayı seçtiklerimiz neyi yansıtıyorsa ona göre karar veririz. Düşündüklerimiz ve söylediklerimiz bizim meydana getirdiklerimizin kendi yararımıza mı yoksa zararımıza mı olacağını doğrudan etkiler. Eğer sürekli olarak yoksul olduğunuzu söylerseniz yoksul olursunuz. Eğer sürekli olarak maddi açıdan bereket içinde olduğunuzu düşünür ve söylerseniz yine maddi açıdan bereket içinde olursunuz. Bu nedenle olumlu bir düşünce yapısında kalmanın azami bir önemi vardır. Hayatınızda ne, neyi tezahür ettirmek istediğinize karar verirken en büyük zorluk gerçekten ne istediğinize karar vermektir. Pek çok insan hayatlarında ne istediğini bilmez. Bu nedenle de onu yaratamaz. Bazı insanlar da hayatlarının onları yönlendirdiğini, kendi hayatları üzerinde bir söz sahibi olmadıklarını düşünürler. Bu insanlar akışa kapılır ve ne olduğuna bakarlar. Aslında kendi gerçekliğimizi yaratırız ve dünyanın sunabileceği en iyi şeyi tezahür ettirmek mümkündür. Ancak öncelikle hayatınızda ne istediğinize karar vermelisiniz. Hepimiz kendi küçük dünyamızda kendi gerçeklik versiyonumuzu yaşıyoruz. Hepimiz kendi işimizi yapmakla meşgulüz. Uyum sağlamaya ve herkes gibi olmaya çalışıyoruz. Diğer insanların da bizim gibi olduğunu düşünüyoruz ama aslında öyle değiller. Belki benzerler ama tam olarak bizim gibi değiller. Herkes eşsizdir. Bazen sadece bir şeyden bahsetmek bile onların hayatınızda olmanızı, olmasını sağlayacaktır. Konuştuğunuz şeylerin olma ihtimali yüzde kırk civarındadır. Gözünüzde canlandırma ise bu ihtimali yüzde elliye çıkarır. Ancak teta durumu bir şeyin olma ihtimalini inanılmaz derecede arttırır. Tezahür ettirirken teta durumunda olursanız istediğiniz şeyin gerçekleşme olasılığı yaklaşık yüzde seksen, yüzde doksan olur. Sadece kendi hayatınız için yaratım yapmanıza izin vardır. Başkaları için tezahür ettirmenize müsaade edilemez.
Örneğin kocanız için iş tezahür ettiremezsiniz. Ya da birisinin sizi sevmesini sağlayamazsınız. Bunu ne kadar isterseniz isteyin, bu onların özgür iradesine kalmıştır. Kahuna Manna tezahürü. Kadim Hawaiililer manna denilen her şeye sinmiş esas bir gücün olduğuna inanıyorlardı. Bu güç tezahür ettirmek ve şifa getirmek için bedene nefesle çekilebilirdi. Hawaili kahunalar yüksek benliğin fiziksel benliği tezahür ettirdiğine ve bir şeyin hiçbir şeyden yapılamayacağına inanırlardı. Dolayısıyla manna enerjisini kendi etraflarındaki yaşam gücünü toplarlar ve onu tezahür gerçekleştirmesi için yüksek benliğe yollarlardı. Kahuna manna tezahürü için meditasyon. Başlamadan önce hayatınızda tezahür ettirmek istediğiniz bir durumu veya nesneyi aklınızda tutabilirsiniz veya bir liste oluşturabilirsiniz. Listedeki her bir tezahür için ayrı ayrı egzersiz, meditasyon, çalışma yaparak bunu gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi hazırsanız rahat edebileceğiniz bir pozisyonda oturun ve bedeninizi rahatlatın. Akciğerlerinizdeki tüm nefesi dışarıya boşaltın. Bunu püflemelerle yapabilirsiniz. Akciğerlerinizde yeteri kadar boş bir alan olduğunda derin nefesle manna enerjisini bedeninize çekin. İçinize aldığınız havayı karnınıza doğru itin. Karnınızı şişirin ve otuz saniye bu nefesi içinizde tutun. Eğer kadınsanız nefesinizi bırakmadan önce tüm yapmanız gereken budur. Erkekseniz karnınızdaki nefesi vermeden önce bir nefes daha alın ve göğsünüzü şişirin. Manna enerjisi söz konusu olduğunda yaşam gücü kadınlarda midede, erkeklerde ise göğüste tutulur. Nefesinizi otuz saniye tutun ve sonra bırakın.
Bir kez daha derin bir nefes alın ve bu havayı karnınıza doğru itin. Erkekler bir nefes daha almaları gerekiyor. Bu nefesi otuz saniye tutun ve rahatça bırakın. Nefesinizi tutarken mannanın yaşam enerjisinin bedeninizde gezinip her hücreyi ışık olarak beslediğini hayal edin. Nefesinizi ikinci kez bıraktıktan sonra üçüncü kez derin bir nefes alın ve tam olarak öncekilerle aynı şeyi yapın. Erkekler göğüslerini şişirmek için bir nefes daha alsın. Nefesinizi otuz saniye tutun ve sonra bırakın. Dördüncü nefeste ellerinizi bir top tutuyormuş gibi önünüze getirin. Bir sonraki derin nefesinizi alırken ellerinizin arasında bir enerji topu oluştuğunu hayal edin ve onu göbeğinize doğru itin. Eğer erkekseniz göğsünüzü doldurmak için bir nefes daha alın. Bu nefesi otuz saniye kadar tutun ve sonra bırakın. Bir sonraki derin nefesinizi alırken enerjinin oluştuğunu ve daha güçlü hale geldiğini hissedin. Bu ışık topunun büyüdüğünü hayal edin. İçinize aldığınız havayı karnınıza doğru itin. Erkekler göğsünü şişirmek için fazladan bir nefes daha alsınlar. Nefesinizi otuz saniye kadar tutun ve bırakın. Altıncı ve son seferde derin bir nefes alın. İçinize aldığınız havayı göbeğinize doğru itin. Erkekler göğüslerini şişirmek için fazladan bir nefes daha alsınlar. otuz saniye nefesinizi tutun Ve bırakın. Nefesinizi tutmanın sonuna yaklaşırken enerji topunun solar plexusa girdiğini, kalbinize çıktığını, oradan boğaz çakranıza ve boğaz çakranızdan da taç çakranıza ve ardından kafanızın yaklaşık bir metre seksen santim üstüne çıktığını hayal edin. Bu sırada şunu söyleyerek enerjiyi yönlendirin. Şu an hayatımda bu var. Veya şu an hayatımda buna sahibim. Teşekkür ederim. Oldu, oldu, oldu. Bu emri nefesinizi tutarken veya bırakırken de verebilirsiniz. Her ikisi de kabul edilebilir. Bilinçaltınıza tam olarak neyi tezahür ettirmeyi seçtiğinizin resmini göndermeniz çok önemlidir. Yüksek benliğinize resim göndermek, ona hayatta ne istediğinizi gösterir. Böyle olmasını ve onun şimdi olduğunu emredin. Bitirdiğinizde kendinizi durulayın ve alanınıza geri dönün. Bir ışık şelalesinin altında yıkandığınızı ve ayaklarınızın toprağa bastığını imgeleyin. Bu Hawaili kahuna tekniği çok etkili bir tekniktir ve pek çok harika özellikleri vardır.